Merhaba YouTube. Bu videoyu izlemeden önce oruçlarınızı açanlara buradan e, Allah kabul etsin diyorum. Oruç tutmayanlara da inşallah öbür tarafta görüşürüz diyorum. E, bu e, videoda Türkiye'de bütün kadınlar güzel ama bazıları bazılarından daha güzel diye güzeller arasından en güzelini seçeceğiz. Onunla evlenmeye çalışacağız bu videonun sonunda. Ee, umarım siz de beğenirsiniz. Başlamadan önce e, ellerinizi yıkayın. otuz bir ha. Ellerinizi yıkayın abi. E, like'a ve abone olma tuşuna basın. Abone olun. Yani literally iki saniyenizi falan alıyor bu. Like atın ve aşağıda en sevdiğiniz kadın ünlü kim onu söyleyin. Berrak Tüzünataç diyenler, Melis Sezen diyenler iki. Bu sağ taraf iki, solcular bir yazıyor. D C'yi al yayın var ne ya? Sağcılar iki, solcular bir. <clears throat> Şimdi bu karşılaşmada abi Berrak Tüzünataç'ı, benim saygım ne zaman bitti biliyor musun Berrak Tüzünataç'a? Şahan Gökbakar'la o resim çıktı ya, orada saygım bitti. Dedim ki yani olamaz abi. Olamaz. Melis Sezen kim bilmiyorum ama e, tanışabiliriz falan. Sağdakinin sol arka kapı değişmiş, sol ön çamurluk değişmiş, kaput değişmiş, sağ ön çamurluk değişmiş, sol ön kapı değişmiş, aracın bel altı komple boyalı. Severiz. Severiz. Melis Sezen'i seçiyorum ben. Kolaydı. Pelin Taşkıran ve Nilsu Merfin Aktaş. Merfin okuyamadım bile yani, resme bakınca heyecanlandım. Burada sağcıyım arkadaş, kusura bakmayın. Kusura bakmayın yani Pelin kardeşim de güzel. Ee, Belim bacım, Pelin bacım da güzel ama Nilsu Berfin de bir yani yani evet bir kuru fasulye yapar havası sezdim ben de. Nilsu Berfin Aktaş. Buradan selam olsun. Treni kaçırdık bu arada. <clears throat> Nilsu Berfin Aktaş'ı seçtim. Rabia Soytürk, Ceren Savaş. Ceren isminde çirkin kız çok az gördüm ya. Ceren ismi. Ceren var ama bu e, şeyci neydi ya? Bir tane elli iki kromozomlu şey vardı ya. Savaş Cebeci ile bir alakası yok değil mi bunun? Ceren kötü mü? Sanki görmüş gibi konuş, arkadaşımmış gibi konuşuyorsun ama. Soldaki A K P'li mi? O zaman solu seçiyorum falan. <clears throat> Ceren Savaş diyorum ben burada ya. Aslında bak çok tatlı. Rabia Soytürk de çok tatlı. E, Ceren de çok tatlı ama Ceren çok yakar gibi duruyor ya. Hani böyle çok sert yüz hattı var. Bu daha hani eğlenceli gibi yani. Ben ben Rabia'yı seçiyorum. Ben Rabia'yı seçiyorum.
Esra Bilgiç, Kedi Mari. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kedi Mari ile ilgili bir anım var. Ee, Kedi Mari ile ilgili e, zamanda YouTube yaparken Kedi Mari de yeni yeni yapıyordu ve Kedi Mari e, bir ara konuşmuştuk kendisiyle. Kendisi yalanlayabilir ama ben e, mesaj atıyordum. Kendisi cevap vermese bile ben onu konuşmuş sayıyorum. <clears throat> Ve storylerime bakıyordu. Tek başarım bu. Beni de bir moral alkış alın. Ben Kedi Mari'yi seçiyorum abi. Şeyden Kedi Mari'yi seçmemin sebebi şu an başarılı bir YouTuber mı Kedi Mari? Cinsel açlığına <laughs> göre değil, hayır. Yani güzelliklerine göre. Arkadaki kedi mi yoksa abi? <laughs> Oğlum şu an YouTube şeyinde ölüyorlar, bitiyorlar şu an Burak'a. Herkes Burak'a gülüyor. Ben azı bazım kızı... Ne biçim konuşuyorsun kardeşim? Kız değil bir kere. Hanımefendi diyeceksin falan. <clears throat> Ben e, Instag- Instagrammer mı oldu? Olsun. Ben Kedi Mari'ciyim. Ben Kedi Mari'ciyim abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Gözde Demirel, Şeyda Erdoğan. Gelen ikiliye bakar mısın? Şimdi bu Mia Su olacak galiba. Şeyda Erdoğan da A K P'li miydi? Ben bu kızı hep karıştırıyorum. Şeyda Erdoğan Acun'la alakası olan değil değil mi bu? Twitch'te bir tane Şeyda var ama o, o da değil bu. Şeyda A K P'nin ta kendisi. Ya Mia Fitz'i çok abartıldığını düşünerek, bak beni bir dinleyin. Mia Fitz'in Şeyma Subaşı bu YouTuber. Twitch'teki kim? Twitch'te de bir tane Şeyma var. Bu o değil ama. Yani Mia Fitz biraz şey yani abartıldığını düşünerek Mia Fitz diyorum. Ha Burak doğru.
Ş M A H H.
Rodi'yi banlayın falan. Şeyda Queen e, benim için bu oylama bitmiştir. Yok ben Mia Fitz diyeceğim. Mia Fitz diyeceğim. Yani abartıldığını düşünerek. E, Melisa Ş- kardeşim gözlerini kapatmışsınız kızım. Böyle olmaz ki bu. Melisa Şen olsun, Ezgi Mola. Ezgi Mola artık yani Ezgi Mola'yı dersem şimdi benim e, milf seviciliğim çıkar. Ezgi Mola bence e, güzel tatlı bir bayan. Ama e, Melisa Şen gençlerin de önünü açmak diye yani makarası var. Da <clears throat> Ezgi'yi severim ben. Bana kalsa Ezgi'yi severim ama Melisa Şenolsun'a bakmak istiyorum abi. Melisa Şenolsun. Bakmak istiyorum. Bakayım abi.
Ha bu o muymuş? O kadın mıymış ya? Ezgi Mola diyorum.
Melisa'yı decce yapmışlar.
Ezgi Mola dedim. Bilge Yenigül, Dilara Toprakçı. Şimdi Dilara'yı şeyden dolayı, e, sevgilisinden dolayı seçemiyorum. Bunlar bit mi yapmıştı? Dilara'yla. Bu bit yapan tayfa değil miydi bu? Hatta B B L'deydi bu. Yo, B B L'de değildi lan. Dilara Toprakçı bit, bir dakika yazınca ne çıkıyor? Ona da hemen kısa bir bakayım. Buraları keseriz. Dilara Toprakçı. Şimdi götümden atmayayım da arkasından. Toprakçı. Ee, <clears throat> kimdir? Ez Toprakçı sevgilisi ifşa Twitch. Ee, evet. Böyle haber. <laughs> Bu ne? Nereye Nisa? He, bitti de Bilge Yenigül kim? Onu da tanımıyorum. Yani ne? Fotoya bakayım, tamam. Fotoya bakayım da abi yani <clears throat> Ahmet Yarın falan. iki iki. Bilge, Bilge'yi seçiyorum. Yani güzellik anlamında Dilara güzel bir kadın da işte yapacak bir şey yok. Farah Zeynep Abdullah, Simay Barlas. İkisi de güzel ya. Farah Zeynep biraz abartılıyor gibi. Simay Barlas daha benlik. Yani benim benlik derken daha tercih edeceğim yani bir klasman oluyor. Hani güzellik algısı olarak. Ben Simay'ı seçiyorum o yüzden. Hande Subaşı, Türkü Su Demirel'i seçiyorum şu an. <laughs> Hande Subaşı ile Türkü Su Demirel. Yani Hande Subaşı da doğal güzellik ama türkü abi. Yani en sevdiğiniz türküyü söyleyin falan. Ben türkü yani. Türküyü seçiyorum. Bakarız onlara da. beş on dokuz. Türkü ne ulan Türkiye diyeceksiniz. iki iki evet. <laughs> iki aynen. Evet, bu konuda beni harçlayabilirsiniz ama Serenay Sarıkaya Serenay Sarıkaya bence maksimum altı üzeri on. Serenay Sarıkaya altı üzeri on bence. Maksimum. altı üzeri ondur.
Ee, abartılıyor. Tamam güzel. Şimdi şey olmasın yani abi Serenay sana gelse dese falan. Öyle değil abi. Güzellik altı üzeri on. Ee, kalbi güzel, kalbi temiz ama Büşra Develi diyorum. Serenay Sarıkaya'nın filmdeki elli yedi numara ayağını gördün mü abi? elli yedi diyorsan basarım. Yani <laughs> bu şoptur abi. Bu şop mu değil mi? Bu şoptur lan. Şop bu. Şop değil. <laughs> Gece rüyama girecek falan. Büşra Develi'yi seçiyorum ben. Değişik seçimler oldu. Ela Rümeysa Cebeci, Yaren Alaca. Yaren Alaca'yı... Aa. Ha, Ela, Ela'm oldu. Ela gelsin desin ki. Ela. Velvela. Ela gelsin desin ki haberleri benim için sunar mısın? Sunarım. Yaren, Yaren'in karşısında güçlü rakip geldi. Normalde Yaren'i seçerdim ama lahmacun küreği yazmayın abi. Ela Rümeysa Cebeci şey değil mi? Ela Rümeysa Cebeci ne abi? Ha, tamam, haber programı işte sunucusu. Yok be, Ebru Gündeş'e benziyor diye beni şey yapma şimdi. Ebru Gündeş'e benzemiyor. Gayet Ela, ben her gün Ela'yı seçerim. Sarışın esmerler daha güzel. Seda Bakan, Hey Jane. Hey Jane kim ya? Ben kesinlikle Seda Bakan'ı seçiyorum. Seda Bakan abi, bu çok basit bir soru. Hey Jane Şehinşah'ın kocası mı, nasıl yani? Şehinşah'ın kocası nasıl oluyor ya? Şehinşah erkek değil mi oğlum? Karısı işte diyor ya. <laughs> Allah Allah. Kocası yazmışsın eşek kadar. Yok abi, Seda Bakan. Net Seda Bakan. Naz Elmas ay. Neslihan Atagül. Wow. Zor bir seçim bu. Wow. Ya ben daha çok hani bu saç seçiminden dolayı burada gözleri güzel, bu, bu da güzel ama Naz Elmas, Naz Elmas da hem isimden de yani ben Nazcıyım galiba ya. Naz Elmas'ı görünce Emma Stone falan geliyor aklıma. Neden bilmiyorum ama.
Ben Naz Elmas diyorum abi. Burçin Te- ay Hande Ataizi. Bak ikisi de ikisi de çocukluk kahramanım falan. İkisi de çocukluk aşklarım. Hande Ataizi benim Ataizi benim dönemimde büyüyen biri varsa Hande'ni Hande Ataizi'nin Ruhsal diye bir dizisi vardı. O dizide sırf Hande Ataizi için izlerdik. Sırf Hande Ataizi için. Ama Burçin Terzioğlu da hem Karayel, Poyraz, Poyraz Kare, Karayel hem Ezel'deki performans hem şey böyle hani Burçin Terzioğlu'nun arkasına yazsam ve
Bir şey diyeceğim şimdi, biz bu mutfak robotlarını neden seçiyoruz, çekiliş mi var?
evet, Zeyiş kocam hoş geldin. Vostura kötüdür, mutfak robotu değil mutfak kadını diyeceksin falan. Ee, Burçin Terzioğlu'nda şöyle bir vibe var benim gördüğüm. Hande Ataizi sağ solu belli değil de Burçin Terzioğlu'nun hani böyle mami mami dersin ya, hani arkanı yaslarsın her şeyi yapar. Hani bütün hayatını şey sokar, böyle bir figür olarak duruyor yani, anladın mı? Ben o yüzden Burçin Terzioğlu'na daha yakınım. Hande Ataizi de yani ikisi de seksi kadın. Of, Ruhsal'daki şey geliyor, frik, frik diyecektim. Ruhsal'daki şeyi geliyor. Hande de yüksek yani, Hande de alır gibi ya. Biri çocukluk yıldızım, biri şey yani. E, Vodkacım hoş geldin. Alper Expet birazdan. Ünlem Alper Expet. An- anı, anısı var evet ya. Hande'nin anısı var doğru. Ve hala güzel bu arada. Damla Sönmez Su Kutlu. Su isminde gene nadir isimlerden biridir Su. Ee, Su ismi abi. Su isminde böyle çirkin ya da ne bileyim üniversite bitirmiş ve e, mühendis bir su görmedim yani. Okumamış diyecektim de. Mühendis bir su görmedim mesela. Damla Sönmez şey gibi duruyor. Özge Özpirinççi gibi duruyor. Sular saf olur geçelim nasıl yani. Güzel espriydi. Yo silmedik. Erikli mi Damla su mu? Ben Su Kutlu'yu seçiyorum abi. Su Kutlu'yu seçtim valla. Ve Şevval Sam ay. İlayda Alişan. Ay Şevval Sam da ama şimdi Şevval Sam arkadaşlar.
Şevval Sam'a şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu kadın yıllar yaşlandıramadı bu kadını yıllar. Anladın mı? Zaman duruyor Şevval Sam'da. İki seç yoksa Müslüman değilsin, nasıl yani? İlayda Ali, Alişan e, İlayda Alişan oyuncu mu? Ben Şevval Sam'ı e, Şevval Sam'ı seçerim ben burada. Ya İlayda Alişan bu şey demek değil yani. İlayda Alişan çirkin olduğundan değil. Ya YouTube videosu çekiyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah, kafayı yiyeceğim şimdi. Ee, atlı, aferin, atlayanları bir alkışlasın kendini. Şevval Sam ya. Şevval Sam hem e, saygımdan dolayı seçiyorum yani. Evet, Şevval Sam diyorum abi. Seda Bakan, Simay Barlas. Aa, Simay'la mutluyum ben ya. Ben Simay'la mutluyum aga. Ben Simay'la mutluyum. Yok, Simay Barlas'la mutluyum. Seda Bakan'la güzel de. Ya zaten bak benim ilk on altı seçmelerine kaldılar. Hepsi güzel yani, anladın mı? Buraya kalmak zor değil, kolay değil. Simay Barlas diyorum abi. Ezgi Mola, Nilsu Berfin Aktaş. Oyunculuk bakmıyoruz, hayır. Yok abi, Nilsu Berfin öyle bir şey yapmışız ki sağ taraf kazanıyor, farkında mısınız? Nilsu Berfin diyorum buna ya. Oyunculuk değil, oyunculuk değil. Hayır hayır. Güzellik bu. Kesin A K P'lisin sen. Hey hey. Nilsu Berfin Aktaş. Nilsum diyorum ben yani. Nilsu diyorum. Nilsum ne? Nilsu diyorum ben. Nilsu diyorum ya. Kedi Mari, Melis Sezen. Ay, Kedi Mari'ciyim ben ya. Yapacak bir şey yok aga. Kedi Mari abi. Ya Kedi Mari'yi biliyorum sevmiyorsunuz ama Kedi Mari'nin tarzı da var. Değişik yani. Kedi Mari'nin instasına bakmadım ben hiç ya. Kedi... Ben YouTube'unu hatırlıyorum sadece. Ne yapmış kendine? Değişik bir şey var mı başımızın belaya gireceği? Ya hakikaten çok çirkin fotoğrafını koymuşlar o zaman. Gayet güzel kız. Yani sürekli niye böyle şey var?
Yani gayet güzel bence. Değişik böyle hani biraz da erkeksi bir suratı var böyle. Kedi Mari seçiyorum. Memo kimse inanmadı. Melis'in fotoğrafına bak. Melis Sezen neci? Melis Sezen. Sukutlu Büşra Develi. Büşra Develi diyorum aga. Büşra Develi diyorum. Net Büşra Develi ya. Sukutlu ya bakayım çok şey yapıyor. Büşra Develi aga ya. Büşra Develi diyorum. Su yani bir dahaki seneye çalışıp geliyorum. <laughs> Rabia Soytürk, Hande Ataizi. Of. Hande ya. Hande alır abi. Hande parçalar gibi. Hande parçalar gibi. Yalan yok. Hande Ataizi'yi bilen bilir. Ee, kendisini açıklamasına gerek yok. Yılların yaşlandıramadığı bir, birkaç isimden biri. Rabia ismiyle evet bu kadar. İlk dörde kalsaydı keşke ama Hande Ataizi diyorum ben. Hande bana bile tek atar. Gözde Demirel, Naz Elmas. Bu çok basit bir seçim. Naz Elmas'ı seçiyorum ama hakikaten sırf sağ taraf kazandı. Bu basit ya. Gözde Demirel'in bence güzel, e, Mia Fizz güzel ama o ka- yani böyle çok çok güz- inanılmaz güzel değil yani. Fotoğraflarına bakmak istemiyorum, kafam karışıyor. Naz Elmas, Naz Elmas abi. Asya, Asyalılara benziyor diye beğenmiyorsun her zamanki gibi. Ya ne alakası var? Gözlerin neresi Asyalılara benziyor? Abi <sighs> bu benim için kolay. Ela Rümeysa Cebeci. Ben bunu seçiyorum. Ela'cıyım ben. Bundan sonra yayınları da Ela için açıyorum. Ela bir numaradır. Ela e- Ela'cıyım ben. Ela'cıyım abi. Sonuna kadar. Türküsü Demirel, Şevval Sam. Fuck. Fuck fuck.
Hayır abi, Türk türkü mü söyleyeceğiz abi bu yaştan sonra ya?
Bir demezsen çükünü keserim.
Sordum. <laughs> Türk bir, bir dakika harf alayım falan. Türkiye diyelim lütfen, hassasım bu konuda. Türkiye Su Demirel mi? Şevval Sam mı? Türkiye Su Demirel mi? Şevval. Ya Şevval Sam'a saygım var, anladın mı? Farklı bakıyorum yani. Gerçekten güzel bir kadın. Şevval Sam. Hakikaten güzel bir kadın. O yaşına rağmen güzel bir kadın. Ama türküsü var burada da. Doğru doğru. Biz genç kanlara ihtiyacımız var artık. Yapacak bir şey yok. Genç kanlara ihtiyacımız var. Yani ilk dörde kaldı. Ee, çeyrek finaldeyiz şu an. Ela Rümeysa Cebeci diyorum ben. Bu benim güzellik algıma göre ee, Ela Rümeysa Cebeci daha güzel geliyor. Ha, bu demek değil ki Büşra Develi çirkin geliyor. Öyle bir şey demek istemiyorum. Yani Ela Rümeysa on üzerinden on fiziği varsa on üzerinden dokuzda yüzü var. Yani çok nadir bu. Benim güzellik algıma pırtladım mı? Oğlum bence en güzelleri Zuhal Topal. Bunu konuşmuyoruz burada ama. Ela Rümeysa Cebeci diyorum tek. Fuck. Hande Ataizi, Simay Barlas. Zuhal Topal birincidir ya. Bakıyorum mesajlarınıza. Ahmetciğim hoş geldin bu arada. Hande Ataizi ya. Hande diyorum abi. Hande diyorum. Ya Simay da çok güzel ama. Burada e, Var'a <laughs> Var'a gidelim abi. Ba- Var'a gidelim. Var'a ya Hande Ataizi'nin ya çok güzel kadın bu ya. Hala çok güzel oğlum. Oha lan. Bu kadar güzel olacağını beklemiyordum hala. Hande Ataizi, ee, Simay Barlas. Yok tamam, Hande Ataizi. Hande Ataizi. Bak tek resim yetti. Hande Ataizi. Nisu Berfin Aktaş. Nisu, Nisu Berfin Aktaş. Var mı itiraz olan? Melis diyen gerizekalı var mı hala chatte falan? Bakıyorum var.
Yok ya, Nilsu Berfin daha güzel ya. Ee, Nilsu Berfin Will You Marry Me falan yabancıymış. Nilsu Berfin diyorum. Bu çok... Ya Gözde'ye de o kadar laf ettim. Yarı finale kadar geldi. Türkü abi. Türkü, yapacak bir şey yok. Ben Türkçüyüm kardeşim. Make it meme girmeyiz ya. Ay. Yarı finaldeki bombaya bak. Erken final. Erken final. Fuck. Ama çok yok ya. Hande Ataizi diyorum. Hande Ataizi diyorum ben. Türküsü da güzel de. Şimdi Türküsü Demirel, bir dakika. Genç kan. Genç kana ihtiyacımız var. Ee, Ela Rümeysa Cebeci. Fuck. Şimdi benim ee, benim üzerime izlemem daha yazmayın abi. İzlemem <laughs> daha yazmayın. Hayır, bir dinleyin. Türküsü çok iyi. Ne? Finale bıraktıklarına bak. Kimi bırakacaktım ya? Türküsü Demirel de çok güzel bir hanımefendi. Ela Rümeysa Cebeci de çok güzel bir hanımefendi. Ela Rümeysa'nın fotolarına bakalım. Aynen öyle. Var'a gidiyoruz. Ela Rümeysa Cebeci abi. Eşi mi varmış? Eşi var mı Eleysa? <laughs> Konuşamıyorum yani, şu an aldatıldığımı öğrendim. Ee, Eleysa ablanın eşi mi var? Aa, burada kötü çıkmış. Fuck.
Bu editten dolayı, bu editten dolayı sadece. Bu kadını gratis güzel yapmıştır nokta mı? Allah'ım ya. Türküsü Demirel o zaman. Ve ilk karşılaşmanın birincisi Türküsü Demirel oluyor arkadaşlar. Türküsü Demirel ilk birincisi oluyor. Buradan e, sevgili Türkü, e, seni e, Türk kadınların içinde en güzeli seçtim. O yüzden ben de bir yemeğe çıkarsan sevinirim. E, bunu da Türkiye'ye buradan bildiriyorum. Gerçekten senin güzelliğini e, bu platformda gösterdim. Türkiye kazandı. Türkü kazandı. Buradan kendisini de tebrik ediyorum.